Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir fırın sütlaç tatlısı yapacağız. Malzemelerimizi tek tek eklemeye başlayalım. Yarım çay bardağı pirincimizi tenceremizin içerisine alalım. Ardından pirincimizi iyicene yıkayıp 2 su bardağı suyumuzu ekleyip kaynatmaya bırakalım. Pirinci ocağımıza aldıktan sonra kaynamasını ve pirincin pişmesini bekleyeceğiz. Pirincimiz kaynamaya başladı. Şöyle arada bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi pirincimiz pişmiştir. Uzun ve yumuşak bir hal aldı. Şöyle göstereyim. Ardından 1 litre sütümüzü ekliyoruz. Sütümüzü döktükten sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Dibinin tutmamasına gayret göstermemiz gerekiyor. Karıştırdıktan sonra bir paket vanilyamızı sütün içerisine ekliyoruz. Ve ardından kaynatmaya bırakıyoruz. Sütümüz kaynamaya başladı. 1,5 su bardağı şekerimizi sütün içerisine ekliyoruz. Artık sütümüzü daha yoğun karıştırmaya başlayalım. Sütümüz ocaktayken bir kaseye 2 yemek kaşığı nişastamızı ve 1 su bardağı sütümüzü karıştırarak ekleyelim. İsterseniz süt yerine nişastayı su ile de eritebilirsiniz. Son işlem olan nişastamızı sütün içerisine ekleyelim. Sık sık karıştırdıktan sonra kıvamının daha katı olduğunu göreceksiniz.
Sütlacımız kaynamaya ve katılaşmaya başladı. Kaynamaya başladıktan 5 dakika sonra altını kapatabilirsiniz. Ne çok katı ne de çok sıvı olacak. Şu an tam kıvamında. Biraz daha karıştırmaya devam edelim. Ve artık ocağımızı kapatabiliriz. Fırın tepsimizin içerisine bu şekilde dizelim. Ardından kaselerin yarısını dolduracak derecede suyumuzu ekleyelim. Önceden 200 derecede ısıtılmış fırınımıza tepsimizi yerleştiriyoruz. Fırınımızın en üst teline yerleştirelim. Üzerinin daha kızarık olması için. Gördüğünüz gibi kızarmaya başladı. Artık fırın sütlacımız hazır. Servise sunabilirsiniz. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.